Uğur Kaptan rast gelsin.
Merhaba abi, rast gelsin.
Var mı bir şeyler?
Sağ ol. Bir şeyler yok, deniyoruz. Çok güzel balıklar yazıyor ama deniyoruz.
Rastgele, rastgele. Sende ne cihaz vardı?
Furuno bin dokuz yüz yetmiş bir. Em, tabii ki de abi.
Memnun musun?
Film izler gibi balık izliyoruz aşağıda.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah. Hadi rast gelsin.
Sağ ol abi.
Görüşürüz. Rastgele. Ay maşallah be. Giridanın güzelliğine bak. Çok güzel, harika. Abi sende cihaz ne vardı?
beş yüz seksen sekiz Furuno var bizde. Yaklaşık işte altı yedi seneden beri bu cihazı kullanıyoruz. Ee, gayet de memnunuz.
Harika.
Ee, her türlü balığı yazıyor.
İnşallah maşallah çok güzel Giridan.
Yani taban balığını dahi, bu balığı dahi görerek aldım.
Süper, harika.
Yani şu balığı bile görerek aldım.
Rast gelsin.
Herkese rastgele.
Kaç metrede yazdı o balığı?
yüz beş. yüz beş arası.
Süper. Ali abi rastgele.
Sağ ol kardeşim.
Sende cihaz ne vardı abi?
Bruno bin sekiz yüz yetmiş bir F.
Eyvallah. Nasıl, memnun musun?
Evet, ikimizde de var.
Biz de sayende fırınocı olduk.
Evet, kalite.
Rast gelsin abi.
Sağ ol, size de.
Rastgele. Nasıl, var mı vuruş?
Vallahi şu an yok. Hiç balık alamadım.
Kaçırdın galiba sabah bir tane, değil mi?
Sabah bir tane kaçırdım. Tasmalayamadım daha doğrusu.
Herkes fırınocı olmuş. Bir de sana soralım ya. Ne var cihaz sende?
Bruno var. dokuz yüz yetmiş bir. Kaliteli güzel bir mal.
Gayet güzel. Memnun musun?
Çok memnunum. İyi yani.
Eyvallah. Rast gelsin kaptan.
Eyvallah abi, görüşürüz.